Merhaba arkadaşlar. Beko ve Arçelik buzdolaplarında buzlanma yapmayan buzdolapları için bu videoyu çekiyorum. Buzdolabımızı, buzdolabımızı açtığımızda burada suyun tam dolu olması lazım. Öncelikle buna dikkat edin. Suyumuzu doldurduk. Yerine taktık. Ve alt kapağı açıyoruz. Buzlanma yerine baktığımız zaman gördüğünüz gibi şu an buzlanma yapmıyor. Bunun için cihazımızın şurada karlanma olan düğme var. Buna bir kere bastığımızda böyle üç dört tane sekme şeklinde geliyor. Bunun üzerine üç saniye basılı tutacağız. Bir simge gelecek şimdi aşağıya. Evet, gördüğünüz gibi bakın. E'nin hemen yanında buzlanma e, oluşturacak simge geldi. Dolabımızın buzlanmasını aktif etmiş durumdayız. Buzlanma yapmasını istemiyorsanız yine yanındaki o kar olan düğmeyi üç saniye basılı tutuyoruz ve kaldırmış oluyoruz. Artık buzlanma yapmayacak. Biz şu an buzlanma yapmasını istediğimiz için tekrar üç saniye basılı tutuyorum. Buz işareti geldi ve bundan sonra buzdolabı buzlanmaya devam edecektir. Buz üretmeye devam edecektir.